Hicr suresinin 60. ayeti kerimesinde yanlışlık var. Burada da fakat Lut'un karısı müstesna. Biz onu geride kalanlardan olmasını takdir ettik diyor. Bak, Allahu Teala insanları kendi seçiyor. Öyle ya, bunu beğenmedim, bu iyi değil. Bu helak olsun. Halbuki Allah-u Teala insanı kendi iradesinde serbest bıraktı. Allah-u Teala'ya verdiği ahdinin karşılığında onun senaryosunu yazdı. Ona o şekilde karakterler verdi. Zamanı geldiğinde kişi kendi karakterleri nispetinde meydana, hani arzu istek meydana getirdi. Allah-u Teala de onun arzu ve isteğine göre sebepler halk etti ve kişi de o sebeplerle kendini nasıl bir insan olduğunu ispatladı. Sevap yahut günah aldı. Bunu da Allah-u Teala bildiği için o takdir etmedi. Kişi kendi kendini takdir ettirdi geride kalanlardan. Ne diyoruz? Fakat Lut'un karısı müstesna, o takdir edilmişlerden geri kalanlardandır. Takdir edilmişlerden geri kalanlardan. Yani onlar da ahdini kötü verenlerdendir. Her ne kadar Hazreti Nuh'un hanımıysa da o isyankardı. Bir rivayette melekler geldiği zaman melekler kavmin ileri gelenlerine Hazreti Nuh'a güzel insanlar geldi diye haber veren. Evet.